Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün derslerimi derslerimi çalışacağız.
Baba.
Hadi başlayalım.
Şey, bir tane buzdolabı poşeti al, yani paket. Bir de iki tane de patates.
Bakın şuraya kadarını ben yaptım.
Hani buzdolabı
Kadarını falan yaptım ben. Şimdi
büyük boy iki tane.
hepsi bitince göstereceğim. Arkadaşlar ben harflere bakmadan yapamıyorum. Televizyondan yapalım. Hadi. Hadi. Dur. Tamam. Hadi hazırlayalım. Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Hemen hazırlıyoruz.
Bu yap.
Hadi başlayalım.
Hani D U V A B C D E F G H I J K L M N O O P R S T T U V Y Z M G N N Ş Ş Ş Ş Ş Ş Ş.
Arkadaş, arkadaşlar başlıyoruz. Bakıyoruz. Abi gibi bize. Dur anne, ben biraz ne yapayım? Dur.
Ha.
A B C C. Ben videoyu açsın, ben senin.
E o alttaki şeyi nasıl götürebiliriz?
He?
Alttakini nasıl yok edebiliriz?
Hangisini?
Alttaki siyahlı.
Siyahlığı yok edemezsin.
Ya şu alttakini gitsin, nasıl yapılıyor?
Aç şey yapacaksın.
Başlat, ben bakabilirim. Ben baktığımda anlarım.
Vid videoyu başlatacaksın.
Başlattım. Şimdi baştan yap, o harfleri gözüksün. Başlat.
Mete açsın videoyu.
Oradan açtık biz.
Açamam.
Oradan video çekiyor.
Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi ayarlayabildim. Bakın siz de görün. Bakın siz koca ekranda. Durun ben de bir bakayım. Bakın bu kadar. Koca bir televizyonda. Hadi başlayalım. Arkadaşlar aslında sizin o kadar çok heyecanlandım. Dersimi bitirdim. Hadi gerçek videomuza geçelim.
Ne yapayım, başlatayım mı?
Arkadaşlar sizi koydum yerime. Şimdi ben dizmeye başlayayım. Ondan sonra oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar ne oynayacağımızı biliyorum ama abim hiç sevmez. Bu oyun hamuru neden var?
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Bu tava neden var? Çünkü mutfak seti de oynayacağız. Go. Arkadaşlar kız oyuncaklarımı oynuyoruz. İlk kere kız oyuncaklarımı oynuyorum. Videomuza geçmeden önce like atmayı unutmayın kesinlikle. Süper bir video, süper bir like gelirse bu bölümün ikinci serisi gelecek.
Bakın. Arkadaşlar çıkarıp çıkarıp alacaktım. Alacaktım. Ala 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 ala. Alacaktım. Ala ala ala. Arkadaşlar.
Diğerlerini de şuraya. Arkadaşlar videomuza hadi geçelim şimdi. Şimdi geç, geçiyoruz. Hadi başlayalım. Başladık, şu an kayıtlıyız. Hemen sayfayı elime alayım. Bakın böyle hazırlık düzenledim. Şimdi hadi ben yapıyorum. Hemen siz de şuraya koyayım.
Mete bir şey silmeyesin telefonumu oğlum, tamam mı?
Anne silmem. Ben YouTube'da gerçek video çekiyorum. Ana. Arkadaşlar şu kutumun fel felaleti ne bakar mısınız? Bakın.
Sen gelme. Sen gelme.
Kutu değil. Anne.
Efendim?
Kaç.
iki milyon üç yüz altmış altı bin T L.
Oha.
Ama oyunda.
Hı.
Kumbarada o kadar para olsa ben zengin olurdum. üç tane bilgisayar aldım.
Abi sen de bilgisayara kendini bağlamışsın ya. Bilgisayar. Bilgisayar.
Bilgisayar. Bilgisayar. Bilgisayar. Bilgisayar. Bilgisayar. Bilgisayarın senin batsın. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Süper bir like gelirse bu nasıl nasıl iki tane benden çıkarttığımı göstereceğim.
Hayır.
Biliyorum. Bütün herkese gösterdiğim için YouTube kanalımı. Anam. Durun. Hı. Hemen.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. on saniye içinde iki milyon T L yapmazsam nedir lan? Sana mı lan? Çok orada. Ben şimdi bunu
Arkadaşlar nasıl yaptığımı size hemen göstereyim. Bakın böyle bir kutu alıyorsunuz. İçine ben şimdi telefonu koydum. Yüz. Bakın benden iki tane. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no. Anam. No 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 no. Arkadaşlar kimse bu kadar uzun video çekemiyor ama biz onun hilesini biliyoruz. Samsung telefonlarda video kaldığı yerden durdurur.
Ya
E, aynı yerden devam edebiliyorsun. Yani saniye duruyor. Videoda duruyor ama siz bizi görebiliyorsunuz. Öyle bir şey var. Hadi ne pişirelim?
gelin lan. Sen bana adamı musun?
Hemen. Bakın nasıl geri geldi. Hemen tenceremi açayım. Kapağı da burada. Heh. Şunu alayım. Domatesimi aldım. Bakın domates.
Gel. Gel.
Arkadaşlar bakın domatesi kestim. Bakın iki. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Thinking minking at the home. Seni bir hamlede yersem seni görürüm. Hmm. Şaka yaptım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bunlar var. Şimdi ocağımızı koyalım. Bakın böyle iki. Bakın deliklerden göstereyim. Kameramı yaklaştırıyor. Bakın böyle. Şimdi ocağımızı koyalım. Hemen çalıştıralım. Evet. Kapağını kapatalım. iki üç dakika. iki üç dakikada bekleyelim. Tepsiyi de koydum yere. Hazırlanmaya başlayalım. Arkadaşlar bir de size bir tane silah tanıtacağım.
Aranızda Türk olan var mı?
Bunu benim kendi Onur abim bebekken oyuncaklarıymış.
Aranızda Türk olan var mı?
Böyle bir bakın Nerf. Bakın neredenmiş. Nick, ne, McDonald's. Hemen bakın böyle. Bekleyin bir dakika. Bakın buraya takacağım. Size sıktığım bakın bu. Görüyor musunuz? Fırladı, uzaktan yapayım da siz de anlayın. Bakın gördünüz mü? Fırladı. Buradan hazırlası. Arkadaşlar yemeğimiz de pişmiş zaten.
Bir milyon, bir milyon değil, iki milyon. İki milyon değil, iki milyon yedi yüz kırk beş bin T L.
Evet.
Mete kaç bin liram var sence?
Gelip bakayım da.
Ha?
Öyle anlayayım.
İki. Hayır Mete.
iki milyon seksen.
Ha, iki milyon yedi yüz altmış beş bin ay beş yüz elli iki bin T L.
Yok. Ana. Ben neden yıllardır bu kadar zannediyorum ama.
Dünya bizim
Dudakların anahı.
Dudakların anasını yediriyor.
Öyle değil abi. Dudakların anasını düşmüş meğen belasını yoksun. Vardı ya.
Senin ananı babanı.
Ananı babanı karını kızını.
Mesela ben de böyle senin ananı babanı babanı.
Karını kızını.
Senin ananı babanı.
Karını kızını lan. Ana. Arkadaşlar bilgisayardan çekmiyorum. Telefonun bakın şöyle bir kulaklık sayesinde.